Sonunda McDonald's bitti. Of, daha üç, daha iki kat var. Of. Arkadaşlar, herkese merhaba burada. Ee, seri yapıyordum. McDonald's'ı bitirmek üzereyim. İki biraz her şey birbirine girdi. De ee, bir bir komut yazarken her yeri toprak yaptım. Çoğu yeri. Onu da düzeltemedim. Öyle kaldı. Hı hı. Evet. <laughs> Evet, gerçekten öyle kaldı. Neyse. Onu bunu bırakalım. Son McDonald's'ta son şey. Bir de bunun içini yapacağım. Arkada da gördüğünüz gibi görüyorsunuz biraz. Sonra şimdi sen şey yapmışsın. Ee, bir tek gör, görülebilecek yerleri yapmışsın falan demeyin. Hep tamamını yaptım. Ve böyle duvarlar çıktım. Yani ben bunun için kaç saat uğraştım. Hatta bu saatimi almadı. Ben bunu ta dört yaşındayken birden başladım. Soğanlık bitti. Soğanlık. Şöyle.
Hı. Oldu. Video kısa. Yani üç dakika falan. Arkadaşlar burada e, o pandası var ya, o öbür sunucudan. Yani birisi katıldı şeye. E, İnşallah mahvetmemişti. Sonra girdi gibi çıktı ama evet. E, bunu çok uğraşmıştım. Neden önceki videoda görmediniz? Bir zaman bıraktım. Dur bir dakika. Ulan ben buraya Türk bayrağı yaptım. Ben buraya Türk bayrağı yapmıştım. O neden böyle yapmış? Ben buraya bir Türkiye bayrağı yapayım. Ve Türklerin gü gücünü göstereyim herkese. Şöyle. Bas. Arkadaşlar bu arada ben gerçekten buraya şey yapmıştım. Türk bayrağı. Bakta kaldı. Z D D D. Bakta kaldı. Bu ne ya? <laughs> Burada ben bir tane koydum. Bunlar ne alaka? Dur.
Arkadaşlar o villa mod falan değil nokta mod değil. Kendi emeğimle yaptım. Anladınız mı? O villayı son, o dünyayı sildim. Çünkü bu dünyayı yani ikisini de aynı anda yapsaydım çok ıslaktı. Dört yaşımdan bile çaktırmayın, anneme babama söyleyeyim. Yani baba bana Minecraft aldıktan beri aslında devam başladım bir tane yap, yapmaya. Babama hep başka yapılar gösterdim. Bu bitmedi için. Babam da bu videoyu izleyince yorumlara yorumlarda kavga çıkartmaz değil mi baba? İnşallah yorumlarda kavga çıkmaz. Çıkarsa bazıları dislike atsın falan derken. Aa, hapis mi? Bu hapis mi? Yo, bu soygu odası. Veya görüşme odası bu. Ee, oğlum hapis odası nerede? Aman ne katlıymışsın be. Bitti mi? He he bitti. Anca bitti. Dur, bu yollayım hapis. Aa evet. Yok, burası kütüphane. Burası da soygu odası. E bunlar sana verdi mi? Bu hapishane. Neyi ben nasıl hapis eklemeyi unutmuşum. Ben hapis aklayıp geliyorum. Arkadaşlar hazır. Yok. Hmm.
Oldu. Arka ve ne? Buraya ins. Arkadaşlar. Hı? Hı. Junior. Bu güzel manzarada güzel. Bu arada bu da mod değil arkadaşlar. Güzel. John, John, Jin. Ne çizdiğimi bilmiyorum. Kırmızı bir şey çizeceğim. Don, din, don. Bye.